Şimdi. <clears throat> Abi tam videoya giriyorum. Lag. Yüzüme şapırt diye indiriyor. O böyle şak diye değil. Şapırt. <laughs> Şapırt. Şimdi şurayı ben böyle arkadan sıkıştıranlar var ya, böyle mesela fight'e giriyorsunuz. Arkadan adam sıkıştırıyor. Onlara çok söverim ama aynı şekilde bunu yapmaya bayılırım. Çünkü adam çaresiz. Şimdi bak bekliyor. Güya ben onu benim damage'im az, onunki yüksek güya. Ben onun yakında ona bir sıksam ölecek, haberi yok. Ya da ben şimdi riske atmayı sevmem. Neye vuruyor lan? <laughs> Boşluğa ateş eden adam. Şöyle bir bakalım. Böyle bizi bekliyor da olabilir ta ucunda. Mesela benim gibi. Benim gibi çakallar için önlemlerimizi alıyoruz. Şimdi şöyle. Özellikle Bull. Bull rushlamayı çok sever. Bir sen, bir sen, bir sen. Ultini bana kullanmayacak mısın? Şey diyorum. Neydi lan o karakterin ismi? Adam ultisini dolduruyor ya. Of, çok bunalıma girdim. Bu karakter ultiyi doldurunca bittin. Ulti sürekli yeniden geliyor. Sürekli 4000 4000 attığını düşünsene. Tam bir facia. Bizim de hiç ultimiz yok. Ben acilen birine ateş etmem lazım. Çok güzel. Aha, tamam. Abisi sen buradan git. Yok, gelme gelme. Sen diğer tarafa. Tamam tamam. Team team team. Saldır. Onu almamız lazım abi. Az siktir. Aferin. Adamsın. Sen adamsın. Sen adamsın oğlum. Ben bu win'i var ya sana veriyorum. Al. Al kardeşim, senin olsun. Al senin olsun. Ben sana bu win'i sana veriyorum. Gerçekten tebrik ediyorum. Yanlışlıkla sana çaktık ama olsun. <laughs> O adamı aldın ya, benim içim yani böyle bir yani mutlu oldum.
Zaten ben sürekli win alıyorum. Gerek yok yani. <clears throat> Ben orada yürüme taktikleri. Bu çimenin içinde durmak çok tehlikeli bir şey. Ve ben bir taktik geliştirmiştim. Mal gibi yapmadım o taktiği. Sen bir alalım şuradan. Arzuman Bey. Ananı satayım. Güzel. Sonra seninle bir ultimi doldurayım ben. Çok güzel. Bir ultimiz dolsun bizim ya. Şunu da alalım. O takım yok, takım yok. Takım yapanı öldürürüm. Bir gıdım ateş etsem. Allah, ha, takım yok. Çakal team gibi gösterip team yapmıyor. Aferin lan. Sayende hepinizi öldüreceğim. O ulti atabilir mi bana? Ulti atarsa ben biterim çünkü. Çok güzel. Ulti atmasına fırsat vermedim. Onun ultisi doldu. Ama o ben ateş edince sersemliyor ya. Senle team olalım mı? Olmuyorum tabii ki. Abi o nasıl bir aldı lan? Çok ilginç. Normalde beni alamaması. O sersemletmeyle vurdu sanırım beni. O sersemledim, havadayken vurdum. Havadayken vuruluyor mu acaba? Bilmiyorum. Ama onun beni vuramaması lazım. Benimki daha çok damage veriyor. Bir, ikincisi benim seviye daha yüksek. Her neyse. Benim korkum bu çimenlerde. Geliyor. Sen hoş geldin, bonus verelim sana. Bu çimenlerde hiç beklemediğiniz yerden saldırıyorsunuz. Benim şu an herkese damage vermem lazım. Damage'ı doğru söylüyorum değil mi? Damage, damage. Hiç sevmem yani. Evet, Allah. Selamünaleyküm. Benim kendi adamımı ultisini doldurtmamam lazım. Çünkü o biliyoruz işte ulti doldurunca benim ne yaptığımı görüyorsunuz. Tek atıyor herkese. Colt. Benim birinize hasar vurmam lazım. Çok güzel. Benim ulti doluyor. Şurada adam olabilir. Şurada da olabilir. Gel gel. Şurada da olabilir. Bunlar çok, gördün mü? Çok ibne yerlere saklanıyorlar. Kolda. Tamam, ulti tamam. İlk kim fişi çekmek ister? Şurada ikisi de bekliyor. Hiç karışmak istemiyorum ama. Benim adam ultisi dolu olabilir. Korkuyorum biraz.
Ulti oraya atarsam. Selamünaleyküm. Orada başka adam var. <laughs> O manyak mısın sen? Niye onu öldürmedi acaba? Ha, ben varım çünkü, doğru. <laughs> Ben varım. Kendimi unuttum. Kardeş sen öleceksin biliyor musun? Niye bu kadar emin konuşuyorum? Çünkü benim ultim var. Ama doğru zamanlama yapmazsam ulti maalesef hiçbir işe yaramıyor. Gördüğünüz gibi adamı ağzına etti. Benim karakterle 1 vs 1 kalmak istemiyorum. O yüzden şunu bir yıpratalım. Canı da dolmasın. Çok güzel. Harika. Tamam. Ananı satayım. Onun ultisi de çok güzel ama. Acil onu ultisini doldurmasın. Ultisini doldurdu. <clears throat> Colt'la bu karakterin ultisi çok kötü abi. Anlatılamaz yani. <laughs> Bunların ikisinin ultisi gerçekten adamı sakat bırakır. Yani ikisinin de ölmesi lazım diye. Ben kendi karakteri çok hırslandım da Colt da çok tehlikeli. Colt'un ultisi de çok tehlikeli. Kendi karakterime triggerlandım ama yapmamam lazımdı. Şimdi o geliyor mu bana doğru? Geliyor. Sana bir ultimizi dolduralım. Tüh. Bu bilinçli bir karakter. Resmen ben yarısına getirene kadar adam doldurdu ultiyi. Hiç zaman harcamak istemiyorum. Gel gel. Ama o doldurmuş olabilir. Hiç karışmayalım. Burada adam olabilir. Sık sık. İşte maalesef böyle yanlışlıkla rakip adama verebilirsiniz. Barley güzel beleşkil. Hop. Oğlum ya. <laughs> Çok o kadar kötü atmış ki yani. Önüne şey yapacağım diye. Yok o kadar değil Barley, o kadar değil. Olanı satayım. Of. <clears throat> Gerçekten Barley ilk defa bu kadar canımı azalttı. Ama Barley şöyle yolu daraltınca Barley gerçekten çok güzel oynayabiliyor. Mesela ben Barley'i çok güzel oynardım. Adamları sürekli daracık yoldayken bir önünü bir arkasını kapatınca zaten kaçamıyorlar. Bana da aynı şey oldu. Ben onu kötü oyuncu zannettim de yani yine 2-3 şey biliyormuş. Gel sık sık. Daha çok sık. Allah razı olsun. Hadi görüşürüz.
Kutu varken şu El Capranium ne, ona hiç yanaşmamak lazım. Çünkü ona sıkmanız için yanında olmanız lazım. Adam da direkt kutuyu açmak için, bu adamın ultisi vardır ben söyleyeyim mi? Bu adamda ulti var gibi duruyor. Hiç yaklaşılmaz yani. Nereye sıkıyorsun lan? Ben buradayım. Bu arkadan gel. Hadi. Tüh, olmadı. Onu satayım. Çok güzel. Ultimiz bayağı doldu. Bana onun şu an ultisi var. Ve adam arıyor. Çok geç canım. El Caproni'cim sana da görüşürüz. <clears throat> O ultisi de olsaydı havada uçup beni öldürebilirdi. Ama demek ki olmadı. Olamadı. Şimdi karşıdaki adamın kim olduğunu bilmiyorum. Uzaktan vuran birisi sanırım. Ve lanet olsun. Selamünaleyküm. <laughs> Çok kötü bir hata yaptı gerçekten. Onu yapmaması gerekirdi. Onun o çimenlere sıksa ben direkt bitiyordum zaten. Bir de onun mermisi çok hızlı gidiyor ya. Bir de dağınık gidiyor. Tam yani öldüm yani. Son maçımız olsun bu arada. Çok <laughs> ağır bir hata yaptı. Neyse biz zaten arkadaşların hatalarıyla yaşıyoruz. Bizim işimiz bu. Ananı satayım. Şu açık kutulara bayılıyorum. Çünkü adam nereden geleceği gözüküyor ya. Sık sık. Bir elde sen sık. Oha, çok güzel zamanlama yaptı. Kaç ananı satayım. <clears throat> Zamanlaması çok güzeldi. Tam sıktığım anda sıktı. Yapacak bir şey yok. Hadi, hadi bir maç daha atalım. Bir tanecikten bir şey olmaz. Böyle kötü bitmesin bari. Ya kötü bitecekse bu kadar kötü bitmesin. Adam gerçekten güzel zamanlama yaptı orada. Tebrik ediyorum. Ağzına sıçayım. <laughs> Çimenlikten biri fırlasa üzülürüm yani. Oğlum bura, yani bura ne alaka? Git başka yere. Bir de kutunun arkasına saklansan saklanamazsın. Alanını daraltırsın yani kaçacak yerin kalmaz. O yüzden olmaz. Çok güzel. Ama sen niye bana geliyorsun? Ben onu anlamıyorum ya. Geliyor bana ya.
Şimdi biz o dar alana giremeyiz. Çünkü ultimiz yok. Olsaydı ben direkt içeri dalıyorum zaten. O da mı bizim karakter lan? Hepsi bizim karakter. <laughs> Gördünüz mü? Adamları birbirini öldürdü. Güzel. Beğendim. Görüşmek üzere. Bay bay.